100 yılı aşkındır iktidarlar değişiyor, muhalefetler değişiyor, ahval değişmiyor. Bu değişmeyen kafalara ve katı devletçiliğe önce yasakları karşı gelenler, yoksulluğu yeneceğim diyenler devletleşip katı bir devlet anlayışını millete dayatıyorlar. Sonra da kurnazlar, çok kurnazlar dönüp millete hainler, kahramanlar çizelgesi oluşturuyorlar. Kendileri gibi düşünmeyenleri hemen hain. Uyanıklar sizi. Artık bu millet sizin bu şark kurnazlığını yemeyecektir. Bu millet uyanacaktır. Bak göreceksiniz. Onun için arkadaşlarıma diyorum ki yarım kalmış hayaliniz vardı. O hayal adalet yolculuğuydu. O hayal milletin bağımsızlık yürüyüşüydü. O hayal bireyin bu ülkede farklılığıyla birlikte yaşama iradesiydi. İşte onu yaşatmak için bizim milletle, bu milletimizle mutlak anlamda buluşmamız lazım. Buluşursak yeni bir hikaye yazacağız siyaset adına da, millet adına da, gelecek adına da, hayallerimiz adına da Allah'ın izniyle. Ben buna yürekten inanıyorum.